Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Biliyorsunuz bu kanalda girişimcilikle alakalı konulardan bahsediyoruz ve aramızdaki mesafeyi tekrardan kapatmak için hızlı hızlı her hafta videolar yüklemeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz bu kanalda girişimcilikten bahsettik, kaybetmekten bahsettik, kazanmaktan bahsettik, ısrarcı olmaktan, tuttuğunu kopartmaktan, fail olmaktan bahsettik. Ama dikkatimi çekti, hiç reddedilmekten bahsetmedik. Reddedilmenin ne kadar önemli olduğunu birazcık size değinmek istiyorum. Takipte kalın.
Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle birazcık pro, birazcık fikir muhabbeti yapmak istiyorum. O profil fotoğraflarının kutsal mekanındayım.
Aklınızda bir şey var, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Ne yapmak istiyorsunuz? Şuraya bina dikmek istiyorum. Yok. Bu biraz ekstrem ama Türkiye gerçeklerine de uyuyor. Veya şu işe girmek istiyorum. Veya şu girişimi yapmak istiyorum. Veya şu fikrim hakkında bilgi almak istiyorum. Veya şu düşüncemi şu saygı duyduğum insana iletip fikirlerini almak istiyorum. Herkesin, her girişimcinin geçmesi gereken süreçlerden bazıları. Bunu yapmaya çalışırken insanların ısrarcı olma yetisi kadar reddedilmeyi kabul etme süreci de çok önemli. Yani reddedilmek arkadaşlar girişimciliğin vazgeçilmez süreçlerinden, engellenemez süreçlerinden bir tanesi. Yani hepiniz Steve Jobs'ı biliyorsunuz. Silikon Vadisi'ndeki girişimci tanrılarından bir tanesi olarak kabul edilir. Adam en önemli konuşmalarından bir tanesinde şunu söylüyordu. İnsanlar telefonu arayıp soru sormaya dahi korkuyorlar. Oysa ki bilseler, ufak bir dokunuşla nelerin zincirleme değiştirebileceklerini bilseler kendileri bile şaşırırlar. Gerçekten de öyle. Aklınızda bir fikir varsa reddedilmekten korkmadan birilerini arayıp, birilerine başvurup sürekli ısrarla ısrarla devam edebilmek size sonunda büyük bir tecrübe geçmişi bırakıyor. Ne demek istiyorum? Biraz örnek vereyim. Bir yerden mezun oldunuz diyelim, tamam mı? Şu anda mezun olmak ve işsiz kalmak çok iğrenç bir örnek ama gerçeklerden bahsediyoruz. Ve bir iş bulmaya çalışıyorsunuz. Diyelim ki bir sosyal medya sektöründe bir yere girmek istiyorsunuz. Ve iş, ekmek aslanın ağzında. Ne yazık ki Türkiye'de işler kötü, bunu kabul ediyorum ama şu anda dünyanın her yerinde kötü. Şu anda Amerika'da dahi teknoloji, sosyal medya, internet sektöründe çalışanlar çok ciddi şekilde işlerinden çıkartılıyor. Bunu biliyorsunuz zaten. Giderek daralıyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi de yapay zeka. Bunların hepsini biliyorsunuz. Ve Türkiye'deki örnekten devam edelim.
Başvurup girmek istediğiniz işle alakalı birinci başvuru yapıyorsunuz, reddediliyorsunuz. İkinci başvuru yapıyorsunuz, reddediliyorsunuz. Üçüncü başvuru yapıyorsunuz, reddediliyorsunuz. Giderek bu redler üzerinize, omuzlarınıza biniyor. Bu binmeler sizde depresyon yaratıyor. Oysa ki oradaki psikolojiyle ufak bir oynayıp her reddedilişi biraz daha, bir adım daha öne gitme olarak kabullenmek, düşünmek gerekiyor. Amerika'da da böyle bu işler. Bir hedef, ben yani gerçekçi konuşalım, kendimden de örnek vereyim. Şu anda astronot olmak istiyorum diyelim, tamam mı? Öyle bir düşüncem yok ama olmak istiyorum. Ben şuna inanıyorum. 6 ay bastırayım, 1 sene bastırayım, 2 sene bastırayım, 50 kişiye, 100 kişiye, 200 kişiyle iletişime geçeyim. Adım adım bunun olabileceğine inanıyorum ve oluyor da. Amerika'da bu zamana kadar yapmak istediğim her şeyde 5, 10, 15, 20. reddedişten sonra olayların gerçekleştiğini gözlemledim. Ve bu da bana aslında kapitalizmin ne kadar tıkır tıkır işlediğini her zaman kanıtlayan örneklerden bir tanesi oldu. Piyasa çarkları bir şekilde dönüyor ve o çarkların içerisinde her zaman yeni dişlilere ihtiyaç var. Zamanlama çok önemli. Nereye oturduğunuz, nereye hedeflediğiniz önemli ve ısrarcı olmak önemli. Bu koca ekosistemi, kapitalizmi, piyasayı dişliler bütünü olarak bir şanzıman gibi düşünün. Hepsi böyle bir şeyler döndürüyor. Büyük bir saat gibi düşünün. Ve o saatlerin içerisinde bazen ufak dişliler çıkıyor. Ama sistem dönmeye devam ettiği için o dişli olmasa da sistem dönmeye devam ediyor. Ama o dişlinin oraya bir şekilde monte edilmesi lazım. Tekrardan girmesi lazım. Siz doğru zamanda bir girmeye çalıştınız, red geldi. İki girmeye çalıştınız, red geldi. Dışarıda kalın. 3 red geldi, 10 red geldi, 20 red geldi, 150 red geldi. 151. de o dişli öyle bir zamanlamayla, öyle bir ihtimaller hesaplamasıyla oraya oturuyor ki cuk diye bir anda böyle hayal ettiğim yere oturmuşuma geliyor konu. Biliyorum bu kanalda genelde girişimcilikle alakalı konuşuyoruz. Çünkü ben kendim iş başvurusu yapmak, reddedilmek bu tür olaylardan iğreniyorum. Hayatımdaki en depresyonlu süreçlerden bir tanesi 2011 yılların sonu 2012'de gemiye çıkmadan önce hani her şeyimizi tamamladık, mezun olduk. İnci Sözlük falan bir tarafta ilerliyor ama sonuçta 10 yıllık da eğitim var. Gemiye çıkalım, bir tecrübe edelim durumu vardı. O bekleme süreci vardı hayatımda 4-5 ay. O süreçte de hayatımda ilk defa yeni bir iş mi? İş. Ne o? Bir site, Türk bir sitesi var ya işle alakalı. Kariyer.net. Kariyer.net sitesine girip form doldurup iş baktığımı hatırlıyorum o 4-5 aylık süreçte ve hani o CV'yi doldurmanın bile ne kadar iğrenç bir şey olduğunu çok, çok iyi hatırlıyorum. Allah kimseyi o duruma düşürmesin, tamam mı? Düşmemek lazım. Hani girişimci olmanın zaten çok iğrenç tarafları var. Girişimci olmak, ellerini kirletmek, Yani 8-5 çalışacakken 24 saat çalışmak zorunda kalmak, sürünmek, müşterilerle kavga etmek, dayak yemek, müşterilerin sözleriyle aşağılanmak vesaire, bunlar zaten girişimciliğin şanındandır. Sorun yok. O kendi problemleriyle geliyor. Ama iş başvurularında da iğrençlik bir durum var. Oradaki en iyi iğrençlik durum egonuzu katlayıp küçücük hale getirip o ego savaşında o hedeflediğiniz yere girmeyi kabullenmek ve arkadaşlar şu ince derili olacaksınız. Yani yüzsüz olacaksınız. Bu işin gerçeği bu. Birincisinde reddedileceksiniz. Tekrardan 50'sinde reddedeceksiniz. O ufak redler bile sizi doğru yere doğru optimize etmeye başlayacak böyle. Ha böyle söylersen böyle oluyormuş. Ha şöyle söylersen böyle oluyormuş. Sonra o anten öyle bir açıya gelecek ki doğru kişi doğru zamanda sizi alacak. Ve zaten şunu söyleyeyim. Bir işveren tarafında olarak birisi olarak da şunu söyleyeyim. Birisini reddettiğiniz zaman o reddettiğiniz şey onun kişiliğinden dolayı olmuyor. Yani Ahmet onun sakalları böyleymiş diye veya Ayşe'nin saçları böyleymiş diye reddetmiyorsun. O anda oraya o ihtiyacı olmuyor. O anda o oraya denk gelmiyor veya o alım sürecini yapan kişinin psikolojisi o tamamen zamanlama ve şansla alakalı. Zorladıkça, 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 ihtimalleri arttırdıkça ihtimal hesabından bahsediyoruz. Doğru yere gireceğinizi ve bu işin olacağını göreceksiniz. Böyle olmak lazım. Yani ve hedeflerinizi yüksek tutmayı kabullenmeniz lazım. Mesela bir tane bölümden mezun oldunuz. Matematik bölümünden mezun oldunuz. Hedefinizde bir VC, işte Venture Capital şirketinde, Türkiye'de ne kadar var artık bunlardan? Var. Var yani 50 tane, 100 tane bulabilirsiniz. Bir işe girmek istiyorsunuz. Çünkü hayaliniz o. Çünkü ne bileyim Silikon Vadisi dizisini izlediniz ve özendiniz oradaki girişimcilik olaylarından, yatırımcı tarafında olmanın, insanların paralarını yönetmeni veya fon yönetmek istiyorsunuz. Türkiye'de fon sektörü de giderek büyüyor. Yani fon manager olmak istiyorsunuz, hedge fund manager olmak istiyorsunuz. Sorun yok abi. Hayalinizi kurun. 3-5 tane sertifika alın. Tamam mı? Ondan sonra konferansa gidin. Ondan sonra başka bir etkinliğe gidin. Ondan sonra o şirketlerde çalışan bir adamla tanışmaya çalışın. Bugün Twitter'da bir olay gördüm. Bilmiyordum öyle bir olay olduğunu. Hande Yener son zamanlarda Türk sosyal medyası neyse bir fenomen olarak geçmeye başladı. İnsanlar hakkını veriyor. Bu kadın zamanında iyi şarkılar yaptı. İşte biz bunu varoş gibi algılıyorduk. Özellikle Ekşi Sözlük ekosisteminden böyle. Buna kadın kaliteliymiş diye bir hak verilme sürecine girdi. Konserinde Sezen Aksu'yu arıyormuş. Onu işte tekrar davet etmek için veya bir süreç için onu tekrar ikna etmeye çalışıyormuş. Ah, ne kadar? Ve sonra oradaki süreçte de böyle yine altına tweetlere falan bakarak şunu öğrendim. Hande Yener zamanında şarkıcı olmak isterken Sezen Aksu'nun dikkatini çekmek için onun Alışveriş yaptığı mağazada işe girmiş ki Sezen Aksu'yla bir iletişim kurabilsin. Şimdi Hande Yener'e baksanız <laughs> lan şarkıcı ya, bedavaya hayatını yaşıyor dersiniz. Ama bak kadın nasıl bir hedef koymuş. Ben şarkıcı olacağım, ünlü olacağım, evet. Sezen Aksu bu işin kralı, bu işi bununla bir şekilde iletişim kurmam lazım. Abi bak görebiliyor musun? Sen şimdi evinde oturuyorsun, ben bilmem ne yüksek lisanslı mezunuyum. Veya ben şöyle bir adamım, ben ona mı muhtacım? Çok egolusun, tamam mı? Ama hanginiz, kendime alayım, hangimiz Hande Yener'in yapabildiği kadar planlı, hedefli, hedefe doğru gidecek adımı atma cesaretinde bulunuyoruz? Veya reddedilmeyi kabullenecek egosuzluğa, o yüzsüzlüğe kendimizi adapte edebiliyoruz. Anlıyorsunuz değil mi demek istediğimi? Reddedilmeyi kabulleniyoruz. Reddedilmenin aslında yerinde durmak anlamına gelmediğini, her reddedilişin ufak tuğlalar olduğunu, sonunda duvarı öreceğimizi kabulleniyoruz ve reddedilmekten zevk alıyoruz. Bir adım daha atmış olduğumuz için oh bugün de rahatım, bugün de bir iş yaptım özgüveniyle hayatımıza devam ediyoruz. Umarım bu söylediklerim sizin için bir anlam ifade ediyordur. Umarım bu süreçte olan arkadaşlar bu anlattıklarımdan bir nebze olsun bir heyecan, bir özgüven tazeleme yaşamıştır. Evet, takip ettiğiniz için teşekkürler. Bu tür videolar çekmeye devam edeceğiz. O yüzden kanala abone olun. Sevgiler, saygılar.
Think now people will start believing?
I don't give a shit what people say. I never did, I never do. What people say does not matter to me, because whatever you do in life, good or bad, there's always going to be somebody.
And something bad is about to happen to me.